Hocam, müdür Serhat Taş'ı çağırıyor. Acaba neden çağırdı? Aşırı merak ettim. Bu kafayla dersi dinleyemem. Sizce ne diye çağırdı? Bence müdürün arabasını çizdi. Müdür de kameralardan bunu... İmkansız. Bence ailesinden birine bir şey oldu. Sanmam. Bence... Müdür... İşçileri inşaları Serhat'ın elinde ve müdürden haraç kesiyor. Müdür ödemeyi yapmak için çağırdı. Ya ne saçma saçma tahmin nerede bulunuyorsun? Serhat sınıfın en sessiz sakin çocuğu. İşte ne demiş atalarımız? Ormanda ayıdan, sınıfta sessizden korkacaksın. Hayır öyle bir şey dememişler. Nereden biliyorsun? Çıkar göster. Aha geldi geldi geldi. Evet arkadaşlar. Son 2, 3, 5. Müdür, Müdür sana ne dedi? Ne, dedi, ne dedi dedi? Müdür sana ne dedi? Ne dedi? Ne dedi? Ne, ne dedi? Sondakine gerek yoktu. Başkan gelmemiş bugün rastgele birini çağırmış. Çağırma sebebi de sınıfta kimse aidat vermemiş yarına kadar getirin dedi. Lay la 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 Yok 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 aidat yok aidat yok aidat yok. Aidat ne ya? Türk iş mi İngiliz iş mi?